İşte orada birisi vardır ama artık uzaklaşınca Duramadı, duramadı. Her zaman yerinde durdu. Hiç kimse gibi kaçmadı. O cesaretli Beşiktaş 1903'te doğdu bu yürekler artık artık doğdu bu 1903'te doğdu bu yürek. Git bitmedi sonsuza dek dek. Hala hala bitmedi bu yürek. Hala devam ediyor. İşte bu yürek. Sonuna kadar de, ortasına kadar değil, sonuna kadar. Yarısına gelince bırakmayanlar takımından tek birisiyiz biz artık, işte tam orada. Beşiktaş BJK 2013 1903'te doğdu bu yürek. Hiç bitmedi işte oradaki küçük yürek. İlk başta küçüktü, ilk başta minikti değil. İlk başta büyüktü o. Her zaman büyüktü. Sonuna kadar savaştı, sonunda şampiyon oldu. İşte geldi bu yürek. 1903'te doğdu. İşte o yürek 3 yıldızlı. Doğduk doğduk 1903'te. Ama inanamazsın. Görünce hemen kaçarsın. Çünkü o yenilmezdir hiçbirisi. Hiç kimse duyamaz duyamaz benim sesimi. Demediler demediler, yürüdü sonuna kadar o. B, C, T, 1, B, 2, C, 3, T. Bunun adı nedir sizce? B, J, K değildir. Onun adı Beşiktaş. Beşiktaş.
1903'te doğdu bu yürek, bitmedi sonuna kadar, yürüdü sonsuza dek dek dek, yorulmadı sonuna kadar savaştı. Üç yıldızda ve şampiyonlar oldu. İşte tam o zaman doğmuştu. 1903'te doğmuştu bu yürek. Ama sonuna kadar devam etti. Her zaman dürüstlüğü seçti. Haydi, haydi, önümüzden çekilin demedi. Direkt yürüdü, ezip geçti. Onun adı BJK'di, BJK. Yürek ne zaman doğdu diye sormaya gerek yok. O sonunda doğdu bu yürek.